Arkadaşlar az önce Mike'da bir maç girdim. dört dakika kırk bir saniye önce, kırk iki neyse. Öyle bir maç girdim ki çığır açtım Mike'la arkadaşlar. Şurada hemen oynatalım. Rakibimiz çok iyi oynamadı. Ama ben yani sonlara doğru kötüledim. Susuyorum. Siz inceliyorsunuz. Burada ultiyi yanlış attım arkadaşlar. Burada bizim çökme devrimiz başlıyor. Azıcık çöküyoruz. Ve arkadaşlar maçımız da böyle bitiyor. Gördüğünüz gibi siz ee, böyle yaptığım maçı beğendiniz mi? Yorumlara yazarsınız artık. Mike'la böyle bir çığır açtım. Görüşürüz.